Koridorda Duruyprdu Part iki, Sesin geldiği yön. O gece sesin geldiği o yöne hiç gitmemiştim. Sabah olunca karar verdim. Kendi kendime, belki de gerçekten bir şey vardı, dedim. Ama bu sefer yanımda cep telefonum vardı. Kamerayı açtım, ışıkları kapattım ve o dar, gri koridora doğru yürümeye başladım. İlk başta her şey normaldi. Ama üçüncü kapının orada tavan lambası birdenbire titredi. Ve o ses tekrar geldi. Ama bu sefer tam arkamdan. Kamerayı çevirdim. Hiçbir şey yoktu. Ama ekran kararmaya başladı. Telefonu indirdim ve önümde kendi silüetimi gördüm. Ama sorun şuydu, ben kıpırdamıyordum. Gözlerimi kırptım, silüet hala oradaydı. Aynı ben ama gölgesi ters tarafa düşüyordu. Yaklaşmak istedim ama adım atamadım ve o an ekran açıldı. Kamera kendiliğinden kayda girmişti. Ses geldi. Geri dönemezsin. Kamerayı yere attım, kapıya doğru koştum. Ama kapı açılmadı. İçeride biri fısıldadı. Zaten hiçbir zaman dışarıda değildin.